Kaydı alayım. Şey yapacağım. Aa doğru, ben bunu kayda alabilirdim. Arayı keseyim, sonra birleştiririm ben bu arkadaşları. Kaçtı, şuraya bir yere geldi bak. Kesin. Gelmemiş lan. Aa, şaşırtıcı. Yunus neredesin kurban? Hadi çık be oğlum. Oho! Gif'i oynatamadık ya. Çözemedim. Neden olmadı? Belki GIF daha onaylanıyordur. Wow. Ben ne görürüm de duyarım. Adam yok oldu burada. Kilimizi de almışız. O maşallah. Nasıl ya? Çok seri kaçtı bak. Lan komple mi şehir değiştirdin? Adam şehir değiştirmiş. Vay zalım. Lan neredesin? Adam korkudan nereye gideceğini şaşırmış. Aleykümselam, hoş geldin. Yunus, afiyet olsun kardeşim. Helal lokma bak. Lan. <laughs> Kaç. Deli dana gibi dolanıyorum her yerde. Bak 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 bak. Yunus'ta bu şeyden var. Ah! Oo! Vay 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 vay. Koş oğlum. Yol senin. Lan. <laughs> Tam da mermi yerinde bitti. Aleykümselam dedim mi? Başaran demişimdir büyük ihtimal. Bak kolumu gördün mü? Kolum yok. Kolum yok. Rap rap rap. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Hadi uşağım. on yaptı bitsin şu oyun. Hadi kurban. Kurban. E kurbani. Nereden vuruyor lan? Bir yerlerden vuruyor ama. Bak.
Yok. Aha M iki yüz kırk dokuz aldık. Yok, Yunus oynuyor, Yunus. Atabiliriz tabii ki. Oda kodunu paylaşırsan atıyoruz. Ayda. Bu vuruşları bazen hep yapıyor. U C ödüllü mü? U C'yi kim kaybetmiş ödüllü olsun be. <laughs> Oğlum U C'yi harbiden kendimize alamıyoruz. Sana nasıl alalım bir de? Adım attırmam ama. Görüyor musun? Adam uçuyordu. Böyle bir yerde kaldı. Şimdi o da beni buradan vuracak. Neredesin lan? Vallahi vuruyor. Helal lan. Kafanı bir görebilsem orada mısın değil misin bilmiyorum ki. Bak ben de onun gibi yapayım, kaçmaya çalışayım. <laughs> Çok fena vuruyor oğlum. Harbiden lan. Sete sen ne bakıyorsun? Set on C'ye hiçbir çıktı demeyeyim. on C'ye çıkmadı. Her gün onunu açtım. Bir de indirim indirim verdi. O tatlı tatlı. Allah be. Kafa mafa gidiyor da. Ama şu an gel gör ki bir ucam var sadece. Lan nerede o? Yine mi yuvana gittin mi? Vurma. Lan nasıl bir vuruş lan o? <laughs> Aa bak adamda işgalci varmış. Çok iyisin bebeğim. Az kaldı, az kaldı. Oo aleykümselam bebeğim, hoş geldin. Adam çok keskin vuruyor be. Kaçma. Kaç kaç kaç. <laughs> Yok be ya, bu akşam böyle ilerliyoruz. Hem sen demedin mi o sonra oynayacak diye? Şarj yokmuş diye. Şimdi bak, bana yenilince bir şey olmaz, doğru. Sen yenseydin de bir şey olmuyordu. Ama bak bu şu şeylere ayar oluyorum. Bu TikTok'ta da başıma geldi. Tamam, ilk başlarda adam çok iyi yendi yendi yendi. Aradan bir hafta iki hafta geçince tekrar oynadık. dört beş kill alıyor. Sonra oyun sonu geliyor, kanka saldım ya. Lan oğlum neyine salıyorsun? Yeniliyor, şey yeniliyorsun diyorum. Tamam bak yeniyorsun orada. Çık lan.
Blue team has scored for the first time.
Çık orada. Peki ele, ellerine sağlık, güzel oynadın. Okey. Daha tatlı olsun. Ne demek oğlum, biri arada bir şey dediydi ha. O WhatsApp olur mu?
Reloading! Cover me! Nice shot!
Lan yok. Yalan ya.
Reloading!
Ama Kodes bak yalan yok.
Cover me!
Kodes Allah var öyle biri ki.
Reloading!
Bak oynadı dedi, şu an rahatım, ellerimde ısınık. Oynadım. dört kill aldım. Oğlum üç takmış bu çocuk ya. Ama adam bir kere şey demedi yani.
Cover me!
Kanka saldım. Yok bilmem ne. Ben yapmayacağım da. Noise var. Dur onu birazdan göstereceğim. Kan Ana. Şu lan. Noise geldi dedi ki ben dedi yüz abone olursam dedi yirmi kişiye
Killing spree for the blue team!
yirmi kişiye U C dedi. Allah bilir kaç U C bilmiyorum.
Reloading!
Şu an adam yetmiş dört mü ne?
Fire! Cover me!
Jaguar. Açacağım açacağım. Oda kodu verdim mi? Açacağım yavrum. Lan yanlış yere bakıyorsun.
Reloading!
Sırayla atacağım. Hepinizle atacağım.
Cover me!
Atamadım ya la. Vur la vur. altmış U C mi? Kim altmış U C veriyor lan? Aynen.
Allah mermiye geçme lan. Aleykümselam Memocan, hoş geldin. Ben söyledim ona da işte. İnşallah yeni cihaza mı ne geçecekmiş. O zaman iyi oynayacak. Oğlum altmış uca ben kendim altmış uca alamıyorum lan şu an. O kadar fakirleştim, hem de fak fakire yani.
Reloading!
Şimdi diyeceksin ki abi çalışmıyor mu? Çalışıyorum.
No mercy! Cover me!
He ben de işte maskarayı bekliyorum şimdi. Bak hele ya bak.